LED seven kardeşlerim, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosu ve tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? N11 üzerinden Doğan Bazar'dan şarjlı sensörlü kabin gardırop led diye bir ürün satın aldık. Bunlar sensörlü ledler. Daha önce birçok tanıtımını yapmıştım. Hatta baktım şöyle bir video arşivimize, Deneyen Adam kanalı olarak bayağı bir led tanıtmışız. Şarjlı sensörlü kabin gardırop led demiş. Biz mutfak altına, mutfak dolabı altına uyguladık. Onu da video devamında göstereceğim. Ama baştan söyleyeyim, videoda da aktaracağım. Bu tür ledler hafif olmaları sebebiyle çok yüksek kapasiteye sahip pil konulmuyor. O yüzden de özellikle mutfak altında falan çok fazla gitmiyor. Yani hareketin çok fazla olduğu yerde 3-4 gün falan gidiyor. Aklınızda bulunsun. Ama gardırop için tabii ki uygun. Tek renk beyaz ışık ledi demiş. Güç 1.4 watt. İnce ve şık tasarım. Boy 30 santim. Kaliteli uzun ömürlü kullanım göreceğiz. 3M yapışkan bandını yırtın ve ışığı istediğiniz yere yapıştırın. Şimdi bir sıkıntı daha var. Belki video devamında aktaramayacağım ama 3M'i yaptık dostlar. Fazla tutmadı. Aklınızda bulunsun. 3M midir değil midir bilemiyorum. Hadi şimdi ürün geldi. Neye benziyor hep beraber bir bakalım. Ardından da dostlar acizane yorumlarımızı aktaralım. İzlemeye devam.
Evet, ürün başına bir şeyler gelmiş dostlar. O şekilde elimize ulaştı ama korkulacak bir şey yok. Şimdi açayım şunu bir göstereyim. İki parçadan oluştuğu için şu üst kısım kırılmış. Ya ben bir şey diyemiyorum. Tabii ki özenli taşıma isteriz ama kargocu arkadaşlar da çok yoruluyor. Keşke ekonomimiz çok iyi olsa. Ya bir kargo firmasında misal örnek veriyorum 20 kişi çalışıyorsa sizin bölgenizde keşke 40 kişi çalışsa da daha itinalı gönderimler olsa. Evet, geçelim. Daha önce tanıtmış olduğum birçok LED'e benziyor. Sensörlü bir led. Bakın burada modlar var. Hatırlıyorsunuz China'dan almıştım. Onunla aynı. Tek değişen kısım bunda bunun beyaz olması, o gün ışığıydı. Ama açıkça belirtmek gerekirse ben bu gün ışığının rengi daha ferli gibi geldi bana. Type-C şarj imkanı var ve her zamanki gibi mıknatıslı bir olay bu dostlar. Bir uygulayacağımız yere yapıştırıyoruz. 4 tane geliyor. Bir de bu LED'i takacağımız yere yapıştırıyoruz. Ya bu kadar zor olabilir mi diye düşünüyorum ama bazen de oluyor ya. Siz maket bıçağıyla yapın. Öyle daha kolay oluyor. Esasında bunu karşılıklı ben şöyle biraz geniş açı yapacağım. Şu şekilde yapıştırıyorum. Bana kalırsa yapıştırdıktan sonra hemen uygulamayın. Yapıştırın karşılıklı ve mesela 6 saat bekleyin, 8 saat bekleyin ve daha iyisi Olduğunu göreceksiniz. Yani daha iyi bir yapışma olduğunu göreceksiniz. Ürünün arkasına yapıştırdık. Karşılıkları da nereye monte edeceksek oraya yapıştıracağız ki şu işlem olsun. Materyal plexi beyaz üst taraf, yani plastik. Şuralar yine plastik. Metal değil. Metal olanlar da var. Her yer plastik. Yapılacak bir şey yok. Dediğim gibi modları aktardık. Yani sürekli açık. İşte gece sensörü gördü açık. Kapattık. Efendime söyleyeyim gündüz ve gece sensörü gördü açık ve kapandı. Evet dostlar, hadi gelin şimdi uygulayalım. Bakalım görüntü nasıl ki ben tekrar vereyim. Bundan çok umudum yok. Kameradan <laughs> güzel gözüküyor ama hayırlısı. Dediğim gibi şarj edilebilir bir ürün, pilli bir ürün. O yüzden de çok yüksek feri olan ledler koymuyorlar hemen gitmesin diye. Üstünde de bir jelatin var. Onu da sökebilirsiniz. Mutfağa uygulayacağım. Bulaşık yıkadığımız yere. Bakalım faydası olacak mı? İzlemeye devam. Evet, montajı yaptık. Mutfaktayız dostlar. Özellikle aspiratörün led ışıklarını açık bırakıyorum. Bir karşılaştırma yaparız diye. Işığı kapatalım. Flaşım açık. Flaşımı da kapatayım. Evet, şimdi tabii ki led değil mi? Bunlar da led aspiratördekiler. Onların wattıyla bunun wattı karşılaştırılmaz bile ama en azından fikir versin diye geliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya taktım mı? Taktım. Bakın şuradaki bant bizim sensörü engelliyor. O da hoşuma gitti. Yani gelip geçene yanmayacak. Ne yapacağız? Şöyle geldik. Elimizi attık değil mi? Bakın yanmaya başladı. Hanım da dolma yapmış sağ olsun. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi şunu da kapatalım. Ve sadece bu kalsın. Çok yeterli mi? Değil. Tabii ki böyle kullanmayacağız. Değil mi? Kapandı şu an. Bakın hareket ediyorum. Bir şey yok. Elimi sokarsam içeriye, yani tam el yıkamaya soktuğum zaman şu şekilde başlayacak çalışmaya. Çok ferli mi? Maalesef çok güçlü değil. Ne yapacak? Tabii ki bunlar da çok yüksek ledler, çipli ledler koyamazlar. Bu sefer tüketim fazla olduğu için pil erken gidecek. Mecburlar. Ne olabilir? Bir tane daha yanak olunur. Değil mi? O şekilde bulaşık yıkarken bir nebze ekstra bize yardımı olur. Yakından göstereyim bir de. 1,5 gün beklettim, takmadım. Şimdi yeni taktım. İyice Mıknatıslar yapışsın diye, yapıştırıcı kısmı da ahşaba girsin diye. Bir de uzak görüntü vereyim ve acizane yorumlarımı verip bırakayım sizi bekletmeden. Dostlar, uygun fiyat performans görmüş olduğunuz gibi ışık da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Alınır mı? Esasında bu tür şeyler mutfak için demeyeyim de dolap için daha uygun. Dolap için olanlara birçok ledi tanıttık biliyorsunuz. Bir tane buraya koydum, bir tane de şu tarafa koysam veya iki tane yan yana koyabilirim, değil mi? O da etki ederdi. Daha ferli olurdu. Birden fazla kullanırsanız belki bulaşık işinde yardımcı olacaktır. Şöyle komple ışığı açayım. Komple ışıkla bir yandan ışığımız geliyor. Bir yandan da bulaşığımız var. Bir nebze yardımcı olur diyebiliriz. Dostlar, kısa oldu belki ama faydalı bir video olacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. 2000 videoya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.